Saygıdeğer Galatasaray Divan üyeleri, abilerim, kardeşlerim, öğrencilerim. Galatasaray Kulübü Başkan Yönetimi, aynı zamanda divan ve divan yönetimi. Efendim ben e, fazla uzatmadan bazı şeyler üzerine gideceğim. Transferle ilgili başlayayım dedim. Gazetelere bakıyoruz, televizyonlara bakıyoruz. Transfer. Galatasaray transfer yapıyor bilmem. Ya transferde biz geç mi kalıyoruz? Galatasaray transferde geç kalıyor. Bizim alacağımız futbolcuyu niye başkasına kaptırıyoruz biz ya? İsim vermiyorum. Paramız yok ondan mı oluyor? Yoksa gidecek olan adam gidemiyor mu bir, de, bir an evvel? Gitsin kardeşim, gitsin de bari onun yerine ne alınacaksa alınsın. Şimdi Boey diye bir futbolcumuz vardı. Gitti güzel, otuz milyon falan bir şeyler geldi. Sakatlanmadan gitti çünkü çok cansiperhane oynuyordu. Hatta divanda birkaç defa bana ben konuşurken beğenmeyenler çıktıydı dedim. Bu adam çok cengaver. Sakatlanmadan gitsin güle güle. Şimdi Fenerbahçe de bunun aynısını yapmak istiyor. Fre, e, Fred diye bir adamları var, şey Ferdi diye. Onu da oynatmıyorlar çünkü sakatlanacak. Onun altında o var. otuz üç milyon filan bir para, az para değil. Neyse bilmiyoruz tabii, başkasının işi. Transferde geç kalıyoruz biz. Komitemizde kimler var? Ben hepsi başarılı, hepsi tabii e, yönetici bakımından çok üstün insanlar olabilir. Ama futbolcu var mı işlerinde, eski futbolcular var mı? Bu futbolu anlamayan adam komite gel tamam orayı, onun şeyini yapıp doldurabilir. Ama ya aklıma bir şey geldi. Galatasaray Lisesi'nde talebeyken rahmetli Mehmet Ali Gültekin hocamız vardı. Belki eskiler bilirler. Şimdi Beşiktaş maçı, Beşiktaş maçındaki bir futbolcumuzun yaptığı hatayla ilgili. Televizyonda seyrediyorum. Liberomuz, eskiler libero der, ben alışmışım ona. Yani şimdiki şey, liberonun yerine ne diyor? Stoper mi? Nelson. Havadan top geliyor, kafaya vursa, kafayla topu uzaklaştırmış olsa, yere değmese top, gol olmaz. Bu Mehmet Ali Gültekin hocamız rahmetli, beden eğitimi öğretmeniydi ama kitap, bize hepsi, hepimizin kita, şeyi, defteri vardı. Beden eğitimi dersinde defterimiz vardı bizim. Defterlere bize penaltı şöyle atılır, frikik böyle atılır, faul şöyle yapılır. Yani bir sürü bilgiler alırdık. E bunu da herhalde bizim Okan Buruk Hoca bunları anlatıyordur. Orada kafayı vursa pozisyon olmaz. Zıplattı topu. Top zıpladıktan sonra e, Muslera, e, Muslera ne yapsın? Karşılaştı. Gol oldu. Neyse, önemli değil. Şimdi transfer olayında Yeni bir Gabriel diye birini aldık. Çok incelendi mi bu adam? Nasıldır bir daha evvel Zaha diye bir e, futbolcu aldık. Geldi iki ay oturdu. İki ay oturdu. Okan Hoca onu e, bir maçta çıkarmak istedi. Hesap soruyor, beni niye çıkarıyorsun diyor. Efendim neymiş? Baştan başlamazsa konsantrasyonu bozulurmuş. Sen kimsin ya? Sen bir noktada Galatasaray Kulübü'nün işçisisin, emekçisisin sen. Orada şey yapamıyor, istediği zaman kalır. Icardi için de geçerlidir bu. Icardi iyi futbol oynamadı mı? Antrenör onu çıkarmalı. Çıkaramıyor ama. Birkaç defa bekledim çıkarmasını. Ki öbür taraftaki adama güven versin oturanlara. Önemli değil. Birinci madde bu bence. Ee, kıymetli komiteler, transfer komitesi var Galatasaray'da. Ama aralarında eskiden futbol oynamış, bu işi çok iyi bilenler varsa onları da koyarlarsa çok daha iyi olur gibi geliyor bana. Geç kaldık transferde. Çünkü bu sene Avrupa Şampiyonlar Ligi denilen bir Şampiyonlar Ligi'ne inşallah gireceğiz. Epey bir valör yani, çok büyük değeri, değeri olan bir şey. Onun için ben bunu elzem görüyorum. İkinci şık olarak biraz soğumuş ama ben dayanamıyorum. Benim sevgilim o, Galatasaray Televizyonu. Galatasaray Televizyonu tamamıyla yok mu oldu, gitti mi? Tekrar kurulması düşünülüyor mu? Çünkü yirmi beş milyon Galatasaraylı bu televizyonu seyrediyordu. Anadolu'daki, Bitlis'teki, ondan sonra ne bileyim ben Urfa'daki Galatasaraylı da seyrediyordu. Bundan mahrum kaldılar. YouTube'da, YouTube'daki Galatasaray'ın vazifesi acaba rentable oldu mu? Galatasaray'a bir şeyler getirdi mi? Ben bunu öğrenmek istiyorum. O bizim yani iftihar edeceğimiz muazzam bir kuruluştur. Adnan, Adnan kardeşimiz, Adnan Bey bunu kuranlardandır. Onun için üzülüyorum yani, bazen üzülüyorum. Gelelim diğer bir maddeye. Galatasaray'da iç düşmanlar, dış düşmanlar diye bir şey çıktı ortaya. Bu nasıl bir şeydir ya? Ya insan bulunduğu bir sevgiye nasıl düşmanlık yapar? Kimdir bunlar? Çıksınlar ortaya ya, çıkaralım. Herkes zan altında kalabilir.
Çok ağır bir şey yani. Böyle bir şey varsa. Neden oluyor acaba? Galatasaray'ı kıskanıyorlar tabii. İlerlemesini önlemek için, frenlemek için muhtelif şeyler yapar. Yapar. Hiç unutmuyorum. Yedek subayda bir komutanımız vardı. Güzeli iyiyi, kültürlüyü kıskanırlar oğlum derdi. Bu olur. Tecelli eder bu. Ama buna bir fren, frenlemek lazım bunu. Kimdir bu, bu adamlar? Bu yarın öbür gün mektebe de sarkar. Bilmem zaten belki de sarktı. Bir şeyler de olabilir yani. Esas bizim çekirdek noktalarımıza girmeye başlarlar. O zaman çok acı şeylerle karşılaşırız. Bir futbolcumuz vardı. Allah selamet versin, Zaha. Transfer edilişi son derece sakattı bence. O yüzden Kerem Akyürek evladımız form düşüklüğü gösterdi. Birdenbire takımdan kesildi bu çocuk. Şimdi de kulüp aranıyor. Bence yanlış. Tabii karışmak gibi olamaz hiçbir zaman. Bir ne verdi ki geldi, iki ay oturdu burada şeyde, kenarda. Bir de inşallah bu sene fazla sakat vermeyiz. Meyveli ağaçı taşır. En son söyleyeceklerimi fazla uzatmıyorum. Var, çok şey söylerim yani. Ama e, diğer konuşmacılara da yol açmak lazım. Meyveli ağaç taşlanır. Kıskançlık vardır. Bu kıskançlık inşallah başka ünitelerimize de sıçramaz. Hepinize saygılar arz ediyorum, hürmetler sunuyorum.